Malzeme buldular. Bitmez bu konu artık, aylarca konuşurlar. Yeter artık. Sen de ağlama karşımda.
Canım ne olur yapma.
Gözyaşların bu rezalet temizlemeyecek Peyker. Sus artık. Sus da sinirlerimi daha fazla bozma.
Yüklenmeyin ona. Tamam.
Sızlanmaktan başka bildiği yok. O parayı aldımsa aldım. Bihter'in etkisinde kalıp bana diş biliyorsunuz ama ben sizin için uğraşıyorum Peyker. Sizin malınızı, sizin geleceğinizi kurtarmak için çalışıyorum. O para babanın borçlarına yetmedi. Haberin var mı? Bir milyon lira yetmedi. Gırtlağa kadar borçluyuz. Şu yalıdan başka bir şey kalmadı elimizde. O da giderse ne olacak? Kocan da beş parasız. Bu ev olmasa nereye sığınacaktınız? Borca karşılık elimizden alırlarsa nereye gideceksiniz? Nerede oturacaksınız? Sürüneceksiniz, dahası var mı? Aklınızı başınıza toplayın. Beni karşınıza alırsanız siz zararlı çıkarsınız. Birlikte hareket etmemiz lazım. Tek kurtuluşumuz var. O da Adnan Ziyagil.
Bu kadının kızıyla evlendin. Beni soyduğu yetmedi, şimdi söğüşlenme sırası sana geldi. Geçmiş olsun.
Düğün günümüze ait güzel anılarımız olsun isterdim.
Seninle hiç arkama bakmayacağım. Anılara ihtiyacım olmayacak hiç.
İkimiz için de zor bir gündü.
Evet.
Uyu bir tanem. Uyu. Dinlen. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi uykular.
Nasıl uyuyayım? Yüksek gerilim var odada.
Bülent'ciğim, hepimiz çok yorgunuz lütfen.
O adamın yüzü, söyledikleri gözümün önünden gitmiyor. Benim babama yapılır mıydı bu? Benim babama.
Babam adama nasıl bağırdı ama.
Baba?
Aa, niye hala yatmadın baba?
Size iyi geceler demek için.
Her zaman olduğu gibi.
Evet, her zaman olduğu gibi.
Bihter Hanım nerede? Uyudu mu?
Evet.
O zaman hemen gitme. Bizimle kal biraz.
Geç oldu. Uyuyun siz. Yarın hep birlikte güzel bir kahvaltı yaparız.
Bütün aile.
Bütün aile. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Behlül Bey bile bu kadar üzüldüğüne göre siz Adnan Bey'i düşünün artık.
Yazık, zehir oldu düğün. Burnundan getirdiler.
Dakika bir gol bir, Firdevs Hanım yaptı yapacağını.
Yani hepimizi utandırdı. Vallahi hicap duydum.
Daha neler göreceğiz bakalım.
Ya şey nasıldı? Onca olay olmuş, kadın hala küpe derdinde. Arattırdı durdu.
Deli mi ne? Ayol o hengamede küpe mi kalır? Laf.
Ya bütün dedikoduyu bugün yapmanız şart değil. Azıcık da yarına kalsın. Hadi bakalım yürüyün. Allah rahatlık versin. Hadi.
Hadi iyi uykular.
Hadi. Hadi.
Sen de
Hadi.
İyi geceler.
çok oturma Cemile.
Hadi. Hadi. Hadi.
Tamam.
Hadi bakalım.
Sen yat Nesrin abla, ben toplarım buraları.
İyi, canıma minnet. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Sen gördün mü küpeyi?
Kulağındakini gördüm. Ne oldu?
Hiç.
Anlamadım, niye bana soruyorsun yani?
Sordum öylesine. Yarın bir daha bakalım, buluruz belki.
Biz onun küpesinin bekçisi miyiz? Allah Allah. Bakarız, yine de bulursak ne ala.
Hadi iyi geceler.
Pasta yeseydik?
İstemem. İyi geceler.
Behlül.
Amca. Hava alıyordum, gelsene. Dur sana kadeh getireyim.
İstemem, otur.